Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Yeniden Fanny geldi. Global Fanny. O geçen maçta Doğu girmiştik. Onlar trio'ydu. Şimdi biz trio'ya girdik. Onlar da trio. Gusion, Global Gusion vs Global Fanny kardeşim. Hadi bakayım. Red'den başlayalım. Tamam mı? Bunlar buff basacak mı acaba? Çünkü bizimkiler yardım etmedi. Faşa falan oradan çıktığına göre büyük ihtimalle buff basacaklarmış gibime geliyor Fanny. O yüzden çimene çektim. Buraya gelebilir yani. Küçük orman alırken. Tamam, gelmeyecek sanırsam. Bunu düz vuruşlarla alalım. Tamam mı? Hemen dön buraları. Serisinden. Şimdi ilk item neyle başlayalım biliyor musunuz? Bir tane Gökkıran çıkabiliriz. Ya da akıllı asa çıkabiliriz. Akıllı asa Gökkıran yapabiliriz. Ne yapsak ya? Direkt bence akıllı asaya çıkalım. Öne geçersek de Gökkıran alırız arkadaşlar. Daha mantıklı. Bu şekilde oynayalım arkadaşlar. Al bakayım. Sonra üste geçeriz. Fanny de üst taraftadır zaten. Oradaki ormanlar dönüyordur. Bizim midede oynayabiliriz ha. Paşa'da şey var. Flash var. Bizde Layla var. Layla Baba Pro. O ölecek şimdi biliyor musunuz? Ben geri çekil atayım da. Peki. Yani oynayacak şey yok şu an. Hasarım yetmez. Fanny'nin de görüşü yok açıkçası. Bilmiyorum. Gitmeyeceğim Q'ya. En sonunda gideceğim ki flash atarsa onunla birlikte gideyim diye. Evet. En azından Grow kestik. Yuzong buraya doğru geliyor mu? Gelmesin. Çünkü bunu alacağım. Tamam. Yuzong 4. Görüş vermek istemiyorum. Blue çıkıyor benim. O nasıl oluyor? Nasıl senin oluyor kanka o? Ah lan, o tarafa gitsene kanka, ne güzel. Niye o taraftan çıkmaya çalışıyorsun? Hani o taraf uzak ya. Çok güzel dodge. <laughs> Hadi. <laughs> Kaplumbağa, kaplumbağa görün orayı. Güzel ulti ama kaplumbağaya vurdurtma kanka. Kaplumbağaya vurma ki yetişeyim. Smite'ım 6-5. Ben yetişemeyeceğim oğlum. Smite dönse ne olur. Adamı kesti, kesecek. Kesemedi. Aga be. Mavisini alalım diyeceğim. Onu da yapamayacağız. O yüzden bunu kes. Hemen çık. Red'e geçelim. Akıllı asa bittikten sonra bence şey çıkılabilir ya Gökkıran. Ama kayıtta çıkıyor mu? Çıkıyorsa çıkmayacağım. Tamam, okey. Kayıtta çıkıyorsa çıkmayalım efendim. Red küçük orman mavi yapar. Yukarı geçeriz. Bunu düz vuruşlarla al. Faşa gitti oraya. Umarım düşmezsin kankam. Direkt ulti at ya. Buff alana kadar zaten döner. Gerek yok. 20 saniye bekleriz. Evet, bekleyiniz efendim. Bakın ben yokum. Azıcık bekleyin. 2200 farmımız var. Bizim farmımız gayet iyi. Ayakkabıyı da tamamlayacağım.
Grok ne çıkmış? Athena ile başlıyor. Okey. Şimdi
First, if you wish to illuminate them.
bunun ultisi var.
I will end you now!
Ölsün. Tamam güzel. Okey. Düşürdük. İçeri dur lan.
Blooms and withers.
Şu tarafa gitmem lazım. Sal be kardeşim. Allah Allah. Salmıyor da. Dur. Bekle. Canı bir. Yakma. Yakma, yakma. <laughs> Yetmedi hasar maalesef. Evet, küçük ormanlara dönelim. Az bir şey daha canı az olsaydı. Ne güzel kesmiştik. Buraya alalım. Büyü direnci botu yüzünden ölmedi bu arada. Mulsundu. Evet, kaplumbağa var. Ben orman dönmeye devam ediyorum. Boş duramam.
Tonight is restless.
Tamam mı? Fanny full hasar gidiyor. Nasıl bir hareket oğlum? Anlıyorum kardeşim. Yaklaşır mı sizce? Yaklaşmaz oğlum, niye yaklaşsın? Benim mavisini de ben red'e alayım.
Wind is whispering.
Bizimkinin flash falan da yok. Grow'un ultisi var. Alacağız burayı. Onlar orada kapışsın kardeş. Dur bakalım. Olmadı, bu kaplumbağaya vereceğiz ya. Girecekler. Vermek de istemiyorum. Şu 110 kessek kanka, saldırsan ona. Çok geride.
Of hunters.
Bak bu adamlar kaplumbağayla girmiş. Kanka bir şey yapmamız lazım. Hadi. Rabi çok geride oynuyor ya. Kanka oyna, benim buff'ımı alıyorlar. Oyna. Kaplumbağa gelecek paşa.
Stand my feather dagger.
<laughs> Bir şey demiyorum. Tamam. Ben buna gireceğim. Paşa şurada. Pusuyor büyük ihtimalle. Bunu çalmak isteyecektir. Aa, biz buna girdik.
Night gives me the eye.
Direkt çıkıyorum. Benden bu kadar. Paşa burada değilmiş bu arada, okey. Layla düştü. Rabi bizi çok oyaladı. Ya direkt girse tamam, ufak bir stun alsa ben keseceğim zaten kanka yani. Niye bekletiyorsun adamları ya? Orada çok zaman kaybettik. Tamam. Fanny'nin mavisi var. Katti oraya pustu. Granger için. Tamam, görüşünü aldı. Keser büyük ihtimalle. Ben görüş verdim ya. Oğlum oradan geçmedim. Nasıl kesemedim? Taşın yok değil mi senin? Flash girmiştir. Anlıyorum. Granger'ın flash'ı yokmuş, okey. Yani şimdi bunu kesersen Fanny beni kesecek. Okey, flash'ını aldık. Fanny yukarıdaymış. Ben mavisini yeni aldı diye düşündüm de.
Faşa'nın flash'ı yok. Altı bir alalım. Bunda görüşünü verdim mid'de. Yuzong'un kaybını attım kardeş. Bak geliyor adam. Ultisini açtı. Rabi altı açsın artık. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Mid'i zorlasam. Layla düştü. Yuzong kesmek için tek başımız yetmez ya. Okay guys. Ben bir son vuruşunu alayım da. Bunlar benim buff'ım da. Evet. Tamamdır. Buff çok önemli değil. Keşke alsaydık da. Yetişemedik ona. Bunu kesemeyiz. Diyorum ormanlara dönmeye. Çok kritik maç bu arada. Ben düşersem bayağı geri düşeceğiz. Yuzong. Ayazım var. Güzel. Gideyim küçük ormanı alayım. Hatta burayı bir ittireyim arkadaşlar. Tamam mı? Layla düşüyor. Evet. Kaç kaç oynuyor? 0-4. Okey. Late'de oynasın da. Şimdi istediği kadar düşebilir zaten. Brown ultisi var mı? Attı. İkisini de düşürebilirdim de yan yana gelmediler. Tamam güzel. Al burayı. Orada girebiliriz mi? Benim canım bir tık az. ADC yok. 2 saate alırız kankiler. Ben direkt şeye çıkıyorum arkadaşlar. Kan kanatlarını ver. Bunu alalım. Tamam mı? Fanny nerede? Fanny burada.
Should never underestimate
Oraya ittirsin. Ben şuraya pussam. Burada olduğumuzu biliyorlardır zaten de. Aynen. Ben gideyim red'i alayım ya. Bekleyiniz efendim.
Night gives
Bir red mavi yapalım. 6100 farmım var. Farm gayet iyi de Granger önde bayağı. Direkt ulti atacağım. Maviye geçeyim. Onu yakalayamazsın zaten ya. Birazcık boşa attın gibi. Dur bakalım. 110. Fanny'de ne var? Fanny buna girer bu arada. Aa yok, yengeç yokmuş. Buradaki lane'i ittirir de bıçakların hepsini yediremeyiz. Güzel. Nice. Lord'a gir. Ben bu taraftan gelir diye düşündüm, adam bu taraftan geldi. Hızlıca kes konuda. 5 saniye ultim. Gözüm faşada olması gerekiyor. Mükemmel.
Tonight.
<laughs> Tamam. Kesemem. Keserim de ölürüm. Girmeyeceğim. Layla bir daha düştü. Çok kritik, çok kritik, çok kritik. Görüş vermemem gerekiyor. Tamam. Athena'sının pasifi olmasaydı. Athena çıkmış. Gerçi first time'den çıkmıştı. Ama pasifinin olmadığını bilmiyordum. Neyse alalım burayı bir. Benim mavisini alıyordur. Biz de redimizi falan alalım. O Gökkan'da ben çıksaydım var ya şu an çok işe yaramıştı. Evet. Al burayı. Ultim 10 saniye. Lord'a giremiyoruz işte ADC eksikliğinden dolayı. Şu an Layla hiç güçlü değil yani. Gelene geçen ölüyor. Reis mavi mi almaya çalışıyor? Hayırdır? Sırası değil. Dur bakalım. Bir dakika. Ha işte birazcık daha şey olsaydı. Mükemmel hadi. Hasar yetmedi. Birazcık bıçakları erken çektim farkındayım. Kaçacaklarını düşünmemiştim de. Güzel. Yok ederim orayı, oynasana. Mükemmelsiniz tamam. Athena'nın pasifi var. Bir tur bekliyorum. Güzel. Q'la birlikte ona gitmeyeyim ki kuleden hasar yemeyeyim. Tamam orada girebiliriz. Zhonya'yı da ver. Hemen kapatacağım. Hasardan ziyade birazcık kendimi savunmam lazım. Çünkü iki tane AP'yiz. Gerek yok. Hasara. En son hasar çıkarız. Evet. Ya oğlum gelsenize şuraya. Alo. Şşş. Bak oğlum buraya gelsene. Ya sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır, ya sabır. Ya inanılmaz ya. Adam hala orada takılıyor ya. Kafayı yiyeceğim. Kaç kaç oynuyor? 3-5 oynuyor. Anlıyorum. Neyse. Al buraları. Zhonya'mızı da bitirebilir miyiz? Zor. Lord geliyor. Beni üstüm ittirir. Granger'ı gitti. Okey. Biz de hemen mavimizi alalım. Tamam mı? Alma kardeşim. Tamam. O Lord boşa gitti. Lord'u niye ittirdi? Kim ittirdi oğlum Lord'u? İyi Layla vurmaya başlamış. Bir dakika. Güzel. Şimdi taktik ne biliyor musunuz? Ulti ile geldiniz. W'yu bu tarafa atacaksınız. Q'yu bu tarafa atacaksınız. Yani iki tarafa da hasar vurmuş oluyorsunuz. Ve adamı görüyorsunuz. Her türlü kesiyorsunuz.
Wish to illuminate them.
Mükemmel. Oğlum öyle durup yaz yazmayacaksın. <laughs> O da düştü. Bu da geliyor. Q'muz tutmadı. Okey. Şunu al. Güzel. GG. Nice. Şimdi Gusion'u aldığımda geldi. Güzel oynuyor ama çocuk. Kötü değil. Onu söyleyeyim. Eline sağlık. Buradan da izliyorsa. Umarım istediğin ve hak ettiğin yere gelirsin kanka. Zor iş. Valla Fanny globale <laughs> kasmak zor iş kanka. <laughs> Allah sabır versin. %41 hasar vurmuşuz arkadaşlar. Bu şekilde. Layla da Türkiye'nin 19 Layla. Ya TR'ye girmek o kadar kolay ki adamın nickine bak, adamın <laughs> oynadığı oyuna bak. Ama giriyor arkadaşlar. Yüce Mistik'e falan. Yüce Mistik de değil de. Ya geliyor yani bizim takımımıza. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Zilong oynuyoruz efendim. Karşı pickler böyle Fanny var, Granger var, Gusion var. Ben de Zilong'umu çektim. Oynayayım dedim, canım çekti. Ben Zilong alınca bu arada bir tane pire vardı. Onlar hero'ları değiştirdi falan. <laughs> Efsane. Lan alamadım onu. Yetişmedi menzil. Neyse efendim Zilong oynuyoruz. Şöyle tırpanla başlayabiliriz. Tamam mı? Tırpan alalım. Hızlı hızlı ormanlarımızı dönelim. Şunu da çek böyle. Buff falan basarlar. Alalım. Serisinden. Zilong oynamak zevkli ya. Ya Zilong. Abi Zilong ya. Hani anlıyor musunuz? Ötesi yok. Hani daha insanlar şunu anlayamamış arkadaşlar. Zilong'un en güçlü çar olduğunu hala anlayamamışlar. Yani bu hero varsa yani umudunuzu yitirmeyeceksiniz. Anlıyor musunuz? Öyle bir çar yani. Kanka ona saldır. Güzel. Kesmiş bulunmaktayız. Hemen şuradaki ormanlara dönelim. Fanny nerede? Fanny'nin görüşü yok. Aşağıdaydı sanırsam. Ben buradaki ormanı da alayım o zaman. Kaplumbağa da burada. Serisinden al. Smite'ım yok. Ama döner. Girene kadar büyük ihtimalle. Kanka onunla uğraşmak şu an hiç mantıklı değil. Ama sen 4 oldun. Ben girersem ölürüm. Umarım kesersin kanka. Vallahi kurtardım seni kardeşim. Kestim mi? Oğlum bak kesiyordum ha. Badang olmasa kesiyordum. Bu arada Guni ölmesin diye girdim. Keşke çıksaydım ben de. Guni ölseydi. <laughs> Ben niye ölüyorum? İyi onu kes hadi. Göremedim. Güzel kestiler. Ben direkt red'i alacağım. Vakit kaybetmeye gerek yok. Umarım oğlum çok hasar yedin la. Aslında keseriz biliyor musunuz? Flash'ı var. Cesaret botu var. Çok zorlayacak şu an çünkü.
Şöyle gel. Tam giderken. Şöyle gidersen. Tamam. Mükemmel. Ama Hanabi düştü maalesef. Ona bir şey yapamadık. Bunlar kaplumbağayı alır mı sizce? Girerler herhalde ya. Bunun mavisi var mı? Var. Ama Fanny kaplumbağa adamı. Onu bilmiyoruz. Ha, buradaymış. Çekeceğim mi? Çekemezsin kanka. O çekmiştir çoktan. O yüzden romanlara dönelim serisinden. Bunlar buraya geliyor mu? Oğlum bileydim çekeceğini. Ne bileyim arkadaşım yani. Bana gelen Franco'lar çekemiyor da. Onu bilemediğim için bekleyemem tabi. Ben dön burayı. Seri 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 kaplumbağa var. Yukarı düştü mü? Düştü. 2100 farmımız var. Bizim farmımız gayet iyi. Ondan yana hiçbir sıkıntımız yok. Bizimkiler düşmezse ben taşırım diye düşünüyorum. İşin sıkıntısı şey var. Glo Badang. Bu ikili. Bu ikisi korkutuyor beni birazcık. Bir de Gusion'un taşlaşları diyebiliriz. Şimdi kaplumbağa gireceğim de şey gelir mi? Şey Gusion. Onu düşünüyorum şu anda. Geliyor. Şimdi ne yapacaksın sen bunu? Gel lan. Smite de attım da. Güzelsin. Mükemmel. Giremeyiz. Q'm yok. Çıkman gerekiyor. Umarım düşmezsin de düştün oradan çıkamazsın daha. Evet. Bunlar kaplumbağa giriyor. Ultim var. 10 saniye. Birazcık dayanırsanız smite'ım da dönecek. Parçalayabiliriz orayı. Güzel tuttun ama ultin maalesef. Nasıl şey yapacağım ki ben oradan şimdi bir dakika. Yetişemedim ki. Gel lan buraya. Tamam, bunun flash'ını almış olduk. Çıkalım hemen. Ben cesaret botu çıkmayacaktım bu arada. Gel kanka. Ölmem ki. Ama sen de düşmezsin tabi. Orası ayrı mesele. Base'de ayakkabı yanlış çıktım ya. Direkt otu aldım. Cesaret botu değil. Saldırı hızı botu alacaktık. Hızlı hızlı farmlayacaktık. Fırtınayı ver. Güzel. Bloğu düştü. Gusion'la birlikte en azından düştürdük. Öyle diyebiliriz. Ultiyi basacağım arkadaşlar. Ormanlara döneceğim. Hızlı dönmemiz gerekiyor. Alta gank atabileceğimi düşünmüyorum. O adam ormanlara falan dönüyordur. Anca Franco'ya da. Franco çekecek mi, çekemeyecek mi? Bunu bilemiyoruz. Granger'ın farmı çok iyi. Olmaz bu. Şöyle çek çimene. Badank girdi kule altı. Ha, Franco çekmiş. Eline sağlık. Şimdi şu üstü tutayım ben. Bunu yetişemeyecek. Al burayı. Tamamdır. Ormanlara dön. Şöyle pozisyon çıkarsa girmek istiyorum da. Çıkarsa işte.
Bunun yeri güzel de oraya kim gelecek kanka? Ben üstü ittirsem ulti atmayacağım. Fanny gelebilir. Gelirse oynarız. Kule altı kesebilir beni. Tamam, görüşünü aldık. Ben direkt burayı açacağım. Kuleye bulduk mu yapışıyoruz. Burada orman yok. Gusion da bu tarafa doğru geliyordu. Çıkacağız buradan. Şöyle çek bu tarafa. Tamamdır. Kaplumbağa var. Ultim 10 saniye. Kaplumbağa salıyor muyuz? Yani pikimiz güçsüz tabi. Ankoyan'da farklı bir çar olsaydı. Aşağı düşürsek Granger görüş verse. Oğlum oraya kim gelecek lan? Oraya pusuyorsunuz da siz. Oraya kim gelecek gençler? 4300. Kardeş senin işin orman değil. Senin işin minyon. Git minyonlarını al. Ben de ormanlarımı döneyim. Ya kaşınıyorsun ama sen ya abi diyorum. Aç burayı. Fanny gelecek bu arada. Bekle. Bak açsın orayı. Fanny gelmiyor. Buff'a gitti. Beydatar burayı tutar diye düşündüm de. Gusion baba. Görüş vereceğiz. O yüzden gidemem. Şurada beklesem buradan geçerse. 3, 2. Geldi. Bu taraftan geçmedi işte. Güzel. Hemen. Oğlum çık işte. Çık çık. Ay, inanılmaz ya. Ölmek istiyor arkadaşlar. Düz insan. Normal insan kardeşim. Aşırı aşırı normal bir insan. Çok aşırı bir normal insan. Ha, Fanny çıkacak. Buradaki ormanlara dön. Ready çıkacak. Buraya oynar mıyız? Hayır. Geleceklerdir. O yüzden gideyim üstteki minyonları falan ettireyim. Hasmı ver. Tüm burayı. Farmımız ne durumda? 5500. Ya iyi de Granger'ın çok fazla. Evet. Okey. Kanka ben ona girmem. Girmem ben ona. Güzel. Güzel. Bu da düştü. Mid gitmesin. Q'm yok. Tutamam onu. Q'm geldi sayılır. Yok. Tam çıktığı anda geldi işte. Neyse al burayı bakayım bir. Biz farmlamaya devam ediyoruz. Lütfen ormanımı almaya çalışma Hanabi. Uyuz oluyorum böyle insanlara. Tamam. Evet. 6200. Beni yukarı itici Fanny itemleri ne? 7 deniz full hasar gidiyor. Okey. Şimdi Bunu da al.
Tranquil as a poem, but raging within.
Kanka tutacağım mı onu?
Heroes never fade!
Okey, ben ulti atarsın diye beklemiştim ama atmadın. Burayı ittireceğiz.
It would take an army to stop me.
Tamam. Ama o adam ölmedi ya orada. Güzel güzel güzel, mükemmel. Vexen çok güzel patlattı. Hanabi düştü. Tamam, okey. Fight'ı kazandık. Fanny yetişir mi? 5 saniye. 4, 3, 2, 1.
Arm yourself and stand by me.
Bakıyoruz. Şu an gelmesi gerekiyor. Gelemedi. Neyse. Gusion. Oynayacağım mı? W'si yok.
A bright future awaits us.
Buna da oynayamayız. Gideyim bir red'i alayım. Mavi alayım. Lord'u aldık. Arkadaşlar. Ona göre oynayalım. Ama Hanabi bir tık kaşınıyor gibi. İyi, Fanny gelmedi sana.
Nothing scares me, not even death.
Ama şu kuleye hasar vurmayalım aynen. Vurdurtmayalım. Al bakayım burayı. Şu kritik de bitsin de bir hasar atalım arkadaşlar, değil mi? Tap bir hasarı görelim. Burayı da al.
Your whole body is a weak spot.
Tamamdır. Geldim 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 geldim. Selamun aleyküm. Sen de gel. Slow'la. Kardeş. <laughs> Fanny de gelebilir. Küm gelsin be. Fanny geleceğim mi Fanny'yi? Gel lan buraya. Direkt. Öldün. Öldü. Hanabi'nin hasarı gitmedi mi lan ona? Kesseniz onu. Lan cana bir kaldı. Dur bekle. Fanny gelecek midden. Adam yarım saat gelmedi la. İyi gelmiyor. Patlama vardı herhalde.
My righteous.
Bekle. Ya kardeş. Ben şu Fanny'yi tutmak istiyorum ya. Beni nasıl tutuyorlarsa ben de onu tutmak istiyorum. Tuttuk da orada kesemedik. Önde ya. Dur, mavisi var. Mavisini alalım. Gençlik.
Only the fearless heart can soar to the heavens.
Gelin böyle. Ama Badang var. Badang'a direkt focus atabiliriz aslında. Aynen. Güzel. Al bakayım bunu da. Ben gidiyorum red'i almaya. Bekleyeceğiz.
Tranquil as a
Zırh delme falan çıkalım mı? Bence gerek yok. Midas çok iyi gider bu arada. Hem can çalmamız olsun. Hem de birazcık savunma işte. Umutsuzluk alıp direkt tek de atabiliriz ama
It would to stop me.
böyle tek atarız ya. Fenliğe ettiriyor. Ana bir gitsin oraya. Yakınken. Evet. Fanny büyük ihtimalle üstü ittirebilir. Ultim var. Şuraya geçtim.
Lan oğlum. O tattık ya. Oraya geçti. Neyse güzel kestik. Nasıl parçalıyoruz ama arkadaşlar? Tepki bile veremiyor. Tabi tabi. Kritik bitti ya. O zaman kritik bitmemişti. Evet, Lord'a direkt girebiliriz dediğiniz gibi.
Protect, nothing else.
Şöyle ittir. Kavuşum. Zilong eşittir All hero kardeşim. L main. Neyse gir buna. Valla ultiyi de bastım, seri seri alalım. Erken dönüyor zaten. Oh oh. Parçalıyoruz valla. Mükemmel. Şimdi Fanny ne yapar? Üst ittirmeye gidebilir. Öyle düşünüyorum. Ne yapalım biliyor musunuz? Bu tarafta değil de şu tarafta beklesek daha mantıklı. Mavisini istiyor ama mavisini alamayacağını umarım biliyordur. Bekleyeceğim burada ya. Gelebilir. Lord geliyor. Adam aşağı mı ittiriyor cidden? O da iyi. Ben o zaman burayı ittiriyorum. Al bakayım burayı. Tamam.
Arm yourself and stand.
Gusion'un ultisi yok. Tamam. Güzel. Sen de düştün. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel, bir base'e kesseydim çok güzel olurdu. <laughs> Nice, tamam. İyi maçtı ama. Evet, MVP kimdedir? Hiç bilmiyorum ha. Franco'da olabilir. Ya da Vexana. Bende değildir. Aynen. Franco'ya gitmiş. Evet, %19 hasar vurmuş olarak. Oo! Fanny Global 61'miş. O da güzel. <laughs> O da güzel. Neyse efendim, 119 hasar vurmuşuz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.